İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi, İran'ın hava saldırısına karşılık vereceklerini açıkladı. Genelkurmay Başkanı Halevi, "İleriye bakıyoruz, adımlarımızı düşünüyoruz ve bu kadar çok füzenin, seyir füzesinin ve İHA'nın İsrail topraklarına fırlatılması bir yanıtla karşılık bulacaktır" ifadesini kullandı. Herzi Halevi'nin bu açıklamasına yanıt veren İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Bakri, İsrail'in muhtemel saldırısına saniyeler içinde karşılık vereceklerini söyledi. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Rafael Mariano Grossi, İsrail'in İran'ın nükleer tesislerine yönelik saldırı olasılığından kaygı duyduğunu söyledi. İsrail'in ise bölge ülkelerine İran'ın saldırılarına verilecek misillemeden zarar görmeyecekleri konusunda teminat verdiği iddia edildi. İsrail ordusu işgal altındaki Batı Şeria'nın bazı beldelerine baskın düzenleyerek çok sayıda Filistinliyi gözaltına aldı. İsrail işgalciler de 12 Nisan'dan bu yana Batı Şeria'daki Mugayyir köyünde evleri ve arazileri ateşe veriyor. Bu arada İsrail ordusu Deir Balah ve Zavaydah bölgelerinde yerinden edilmiş Filistinlilere Gazze şehrine dönmemeleri konusunda uyarı broşürleri dağıttı. Öte yandan İsrail Devlet Televizyonu Kan, yaklaşık 1,5 milyon Filistinlinin sığındığı Refah'a kara saldırısı için tarihin belirlendiğini, İsrail'in kara işgali öncesinde Gazze şeridinin güneyindeki Refah yakınlarında 10.000 çadır kurmayı planladığını öne sürdü. Hindistan'ın Jammu Keşmir bölgesinde bir teknenin alabora olması sonucu 4'ü çocuk, 6 kişinin öldüğü, 10 kişinin ise kaybolduğu bildirildi. Hindistan'ın NDTV kanalı kazaya teknenin yapımı süren bir köprünün ayağına çarpmasının neden olduğunu bildirdi. Brezilya kıyısı açıklarındaki bir teknede 20 parçalanmış ceset bulundu. Brezilya Federal Kamu Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada teknede en az 20 ceset bulunduğu, ancak kalıntıların çürümesi nedeniyle kaç kişinin öldüğünün kesin olarak bilinmediği belirtildi. Müfettişler ölenlerin Brezilya'dan değil Karayipler'den olduğunun düşünüldüğünü söylerken, yerel yetkililer yakın zamanda Brezilyalıların kaybolduğuna dair herhangi bir ihbarın alınmadığını belirttiler. Uganda'da son 3 haftada bulaşıcı kırmızı göz, konjonktivit hastalığına yakalananların sayısı 7500'ü geçti. Uganda Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasında vakaların daha çok hapishane, okul ve sağlık merkezlerinde artış gösterdiği, hastalığın fabrika, çarşı, pazar ve plazalar gibi ortamlarda ve yoğun nüfuslu şehirlerde hızla yayıldığı belirtildi. Eski Suriyeli General Muhammed Hamo, ülkesindeki iç savaşta işlenen suçlardaki rolü nedeniyle İsveç'te yargılanıyor. İsveç basınındaki haberlere göre başkent Stockholm'deki bölge mahkemesinde görülen davada 65 yaşındaki eski general, Suriye İç Savaşı'nda 2012'nin Ocak'la Temmuz ayları arasında Tuğgeneral olarak görev yaptığı dönemde ayırt etme, tedbir ve orantılılık ilkesini ihlal eden sistematik saldırılar içeren operasyonlara katılmakla suçlanıyor. Hamo suçlu bulunursa İsveç yasalarına göre 20 ila 25 yıl ömür boyu hapis cezasına çarptırılabilecek.
Tesla'nın 140 bin kişilik küresel personelinin %10'undan fazlasını işten çıkaracağı açıklandı. 2020'nin sonundan bu yana toplam çalışan sayısını neredeyse iki katına çıkaran şirketin bu tutumu, elektrikli otomobil sektöründe daha fazla rekabetin ve daha az talebin etkilerinin örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Reuters haberinde CEO Elon Musk'ın hafta sonu personele gönderdiği bir elektronik postayla planlanan işten çıkarmaları maliyet azaltma ve üretkenliği artırma ihtiyacına bağladığını duyurdu. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da 17. yüzyıldan kalma eski menkul kıymetler borsa binası Borsen'de yangın çıktı. Ülke basınında yer alan haberlere göre Kopenhag'da parlamento binasının da içinde bulunduğu Christiansborg Sarayı'nın yakınlarındaki tarihi menkul kıymetler borsasında çıkan yangında binanın yaklaşık 56 metre yükseklikteki kule ucu çöktü. Yangının nedeni henüz belirlenemedi. Gökbilimciler dünyanın da içinde bulunduğu Samanyolu galaksisinde yıldız kaynaklı en büyük kara deliği keşfetti. Gaia BH3 adı verilen ve Güneş'ten 33 kat büyük olan kara deliğin doğrudan görülemediği, yörüngesinde sallanan bir yıldız sayesinde keşfedildiği belirtildi. Bugüne kadar Samanyolu galaksisinde yaklaşık 50 süper kütleli kara delik keşfedildi veya tanımlandı. Çekya merkezli bir firma kullanıcılarına sanal dünyada dijital ölümsüzlük vaat etmeye başladı. Kişiler yaşarken dijital kopyalarının çıkarıldığı yöntemle öldükten sonra dahi sanal dünyada sevdikleriyle etkileşime girebilecek. Metaverse'te hizmet veren şirket kullanıcılara sanal kopyalarını bırakma imkanı sağlayacak. Yapay zeka ile donatılan sistem sayesinde insanların görüntüsü ve sesiyle oluşturulan dijital kopyaları varlıklarının sanal gerçeklikte sürmesinin yolunu açacak.